Biz çocuklarımızı Luna Park'a götürdük eğlendirmek için. O gün çok kalabalıktı. Ee, bir böyle bir herkes bir arabalara saldırıyordu. Yani herkes arabalara binmeye çalışıyordu. İki tur biz de kızlarımızı hatta bindiremedik. O sıra masum bir amca dikkatimi çekti. Masum masum e, Luna Park'taki o çarpışan otaya binmeye çalışıyordu. Kızlarımı bindirdim. Yanına gittim. Ona çarpışan otaya mı binmek istiyorsun dediğimde konuşamadığını fark ettim. Sonra e, onu bindireceğime dair söz verdim. Kızlarıma da e, yerinden kalkmamalarını, e, amcamızı onların yerine bindireceğimi söyledim. Onlar da bir tur bindiler. Daha sonra da amcamızı onların yerine bindirdik. Aslında daha jetonu verdiğimde öyle bir mutluluk hissettim ki kendisine. Onun bana gülümsemesi, oradaki verdiği e, reaksiyon beni çok mutlu etmişti. Yani e, kendi çocuğum biniyormuş gibi izledim kendisini bir tur. Hatta gittik ayrıyetten jeton aldık. Birkaç tane jeton daha hediye ettik kendisine. Bayağı mutluydu. Mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Yani TikTok'ta yaklaşık on milyon oldu. Bir kardeşimiz paylaşmış onu. on milyon oldu. Instagram'da bizim sayfamızda da şu an iki milyon iki yüz bin civarı bir izlenme mevcut. Birçok sayfada paylaştı, büyük sayfalar. Herkese teşekkür ederiz. Yani paylaşan herkese tek tek ayrıca teşekkür ederiz. Onlar sayesinde viral oldu video. Açıkçası etmedik. Yani videoyu biz beğenmiştik. Kendimiz e, birçok defa izledik paylaşmadan önce ama e, video gerçekten bizim tahmin edemeyeceğimiz bir boyuta ulaştı. E, gerçekten de tahmin etmemiştim. Ya tahmin ettim dersem yalan olur. Genel yorumlar yani yüzde doksan dokuz nokta dokuzu iyi. Birkaç tane arasında tabii negatif yorumlar oluyor. E, böyle paylaştığımızla ilgili negatif yorumlar yapan olabiliyor ama biz onları düşünmüyoruz. Bizim amacımız iyilik yapmak ve sürekli iyilik yapmaya çalışıyoruz zaten. İnsanlara faydamız olabilirse ne mutlu bize.